Hünkârım. Cuma selamlığında halkımızın bize ilettiği arzu halleri. Okuyunuz. Karamüşel tarafındaki Valide Köprüsü'nün tamiratı ile alakalı yardım talep ediyorlar. Onlar cuma selamlığına gelip yardım talep edinceye kadar köprü zaten tamir edildi. O pusulayı niçin okumadınız paşa? Ar ettim hünkârım. Niçin? Hünkârım, meczubun biri sizin ona borcunuzun olduğunu söylüyor. Saraya kadar çağırttık, bir miktar da para verdik. Lakin gitmedi. Nerede kendisi? Burada hünkârım. İçeri alınız. Emredersiniz. Veysel Efendi'yi çağırın evladım. Buyur efendim, anlat derdi. Hünkârım, bana borcunuz var hünkârım. Size nereden borcum varmış evladım? Efendim, ben ticaretle uğraşırdım. İflas ettim. Boğazıma kadar borca battım. Her gece yatarken Allah'a dua ederim efendim. Evladım, hünkârımız borcun nereden kaynaklandığını soruyor. Dediğim gibi, her gece yatarken Allah'a dua ederim. Dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüm efendim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bana dedi ki, Hamidimize söyle. Her gece getirdiği salat, selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu. Git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim. Ne dedi, ne dedi? Hamid'imiz... Alaylı adım. Ne dedi bir daha söyler misiniz? Hamid'imiz... Ne dedi? Bir daha söyleyiniz. Peygamber Efendimiz'i rüyamda gördüm ve Hamidimiz dedi. Al. Bir daha söyleyiniz evladım. Hamidimiz evladım. Aldıklarınız yetmedi mi? Yetti paşam. Borçlarımı hemen ödeyeceğim. Selametle. Hünkârım. Neredeyse üzerinizde ne varsa alacaktın. Sen ne dersin paşa? Allah'ı billahi tüm servetimi, saltanatımı istese verirdim. Dün gece çalışıyorduk paşa. Masanın üzerinde uykuya kalmışız. Salavatı unutmuşuz.